Füsun Saka ile İyilik Sağlık'tan merhaba diyorum. Bugün karşımda çok değerli bir konuğum var. Nurdan Tümbek Tekeoğlu. Benim eski bir dostum kendisi. Yıllardır ulusal basında da çalıştık. Hep projelerde beraber olduk. Hoş geldin Nurdan.
Hoş bulduk.
İnsan yakın olunca, dost olunca zor tanıtıyor böyle.
Çok, evet, evet, çok uzun yıllar tabii söz konusu.
Neresinden tutsan, çünkü çok fazla özelliğin var. Evet, aynen öyle. Ben seni Metro Gross Market'in yönetimindeyken tanımıştım. Sonrasında başka bir yol, şimdi akademisyensin aynı zamanda ve film yapımcısı oldun.
Evet,
Bambaşka bir yola girdin.
evet.
Eşin Orhan Tekeoğlu'yla gerçekten çok, aynen benim hemşerim Trabzonlu.
Senin hemşerin.
<laughs> Bu arada benim de Trabzonlu olduğumu öğrendiniz. Çok güzel belgeseller çekiyorsunuz, hazırlıyorsunuz ve yani ben dostum olduğun için değil, bilmeden izlediğimde de sonra kim yapmış bunu diye gerçekten baktıklarım o Fatma Kayacı gibi.
Evet,
O beni çok etkiledi, hala da öyle. İşte mübadillerle ilgili olanlar var. Birazcık bahseder misin? Yani nasıl girdiniz bu yola? Neler yaptınız? Ödüller aldınız, çok değerli ödüller aldınız ve bundan sonra da projeleriniz var.
evet.
Böyle bir girelim.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle davetin için çok mutlu oldum.
Hı hı.
Seninle bir araya geldiğim için uzun uzun zaman sonra o pandemiler bir mesafe soktu insanların arasına.
Ben de gerçekten. Aynen öyle, hepimize.
Esasında ben sinemayı her zaman seviyordum. Yani film seyretmeyi, çok, yani o filmi seyrederken içine giren bir insandım.
Hı hı. Hı hı.
Yaşayan o ana karakterleriyle.
Evet.
Orhan da gazeteciydi Milliyet Gazetesi'nde biliyorsun.
Evet.
Aynı gruptaydınız.
Hı hı. Hı hı.
Hep bana bir hayalinden bahsediyordu. İşte ben Trabzon'un Çaykara'nın Zeleka köyünden çıktım.
Hı hı.
Ve oradan çıkarken dedim ki şöyle bir söz verdim gazeteci olduğum zaman. Ben Zeleka'nın kadınlarını, bunun içinde anam var, bacım var, teyzem var, hepsi var.
Hı hı.
Sizin çektiğiniz bu zorlu hayatı belgesel yapacağım diye bir söz vererek oralardan ayrıldım.
Evet. Giriyor, başlıyor. Hı hı.
Bu hayalinden sürekli bahsediyordu.
Hı hı.
Ben de o sırada Metro'da Türkiye'nin ilk kurumsal kısa film yarışmasını organize ediyordum TÜRSAK Vakfı'yla.
Evet.
10 yıl düzenledik. Birinciyi New York Film Akademisi'ne gönderiyorduk. Hatta gitmeden bir yıl İngilizce ders aldırıyorduk. Hani belki sen konuk ağırlıyorsundur.
Hı hı. Hı hı.
Millet Sosyal Sorumluluk Projesi'nden bahsediyor da onun sürdürülebilirliği olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz.
Hı hı. Tabii.
Yani o birinci gelen çocuğa bir yıl İngilizce özel ders aldırıp o atölyeden faydalanacak hale getiriyorduk.
Hı hı. Getiriyordunuz.
Çünkü üniversitelerde İngilizce maalesef yetersiz.
Yok. Yok.
Böyle 10 yıl bunu düzenlerken benim virüs gibi sinema kanıma girdi. Orhan da bahsediyor. O zamanlar TÜRSAK'ın genel müdürü, belki tanıyorsundur, Sevinç Baloğlu, o da bir belgesel yönetmeni, uzun süre belgeseller yaptı.
Hı hı.
Ya Orhan dedi, yaz o zaman dedi, yani anlatıyorsun, kafamızı patlattın artık, herkese bunu anlatıyorsun.
Evet.
Ve ben bunu bir gün, gerçekten şaka değil, inan mübalağa da etmiyorum, odaya kilitledim.
Evet. Hı hı.
Orhan dedim, sabah seni akşama kadar ya da gece yarısı sabaha kadar bunu yazacaksın.
Bunu yazacaksın. Hı hı.
Yemeklerini getireceğim.
Hı hı.
Hatta tepsiyi böyle kapının aralığından verip hemen tekrar kilitliyordum.
<chuckles> Evet, bağlantı.
Hani sizin o yörenin biraz erkeklerin hafif bir tembelliği de oluyor yani.
Var, var. Çok hikayeleri meşhurdur.
Kadınlarla mukayese kabul etmez.
Evet, evet.
Ve hakikaten yazdı.
Hı hı.
O belgeselle biz TRT belgesel yarışmasında 2011'de özel jüri ödülü aldık.
Hı hı.
Bu bize müthiş motivasyon verdi. Çünkü sektörün tek belgesel yarışması.
Tabii ki. Hı hı.
Yani ne yazık ki festivallerimiz var ama onların belgesel bölümleri, küçük yarışma bölümleri.
Hı hı. Yok, evet.
Ve yolculuğumuz başladı.
Hı hı.
İşte yurt dışı festivallerde ülkemizi temsil ediyoruz. Yeni insanlarla tanışıyoruz. O insanlar bize yeni hikayeler anlatıyor.
Hı hı.
Müthiş keyifli, yani hiçbir mesleğin vermeyeceği bir keyfe sahip.
Bir keyif, evet, doyum.
Ama biz hep ağırlıklı Karadeniz'dik.
Hı hı.
Çünkü anlatacak çok şeyleri vardı Orhan'ın.
Hı hı.
2013 yılında film yaptık.
Neydi?
Kanal D'de oynatıldı ve sinemalarda Öyle Sevdim Ki Seni.
Hı.
Sovyetler Birliği'nden Trabzon'a gelen Rus kadınlarının başına gelenleri anlatan ve aynı zamanda dağılan o Karadeniz ailelerini anlatan, ineğini satan Karadenizli bile vardı o dönemde.
Hı hı. Aileler. Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o sarışın, mavi gözlü Rus kadınları, onların da başına kötü şeyler geldi.
Mavi gözlü kadınlara. Hı hı.
Sonra yok dedik biz, yani sinema filmi çok çetrefilli iş.
Hı hı.
42 kişilik set, ben kriz geçiriyordum. Dedim biz belgesele geri dönelim.
Hı hı. Evet.
Sonra Giresun, Trabzon ve Rize'de sıra dışı insanları anlatan Sıra Dışı İnsanlar.
Evet.
O çok başarılı oldu.
Evet. Hı hı.
Yani 30-40 ödül aldı. BBC röportaj yaptı. Ana kahraman protagonistle Metin Akıncı.
Hı hı.
İşte bir dağdan bir dağa halat çekmiş, evine öyle gidebiliyor.
Hı hı.
Enteresan bir şey oldu. İS TV'de gösterildi.
Hı hı.
Ondan sonra Rus bir yapımcıyla tanıştık. Moskova Film Festivali'nin program koordinatörü Evgenya.
Hı hı.
O dedi ki biz dedi Rudolf Nureyev'in Türkiye sevgisini anlatan bir belgesel çekmek istiyoruz.
O!
Ortak yapımcı olur musun?
Hı hı.
Orhan'a da ortak yönetmen olur musun diye teklif etti.
Hı hı.
İşte Topkapı Sarayı, Kapalı Çarşı, her yerlerden izinler aldık. Gittik güneyde çektik, Fethiye'de.
Hı hı.
Onun satın almak istediği bir ada varmış.
Hı hı.
Özal dönemi toprak satılmıyormuş, ev satılmıyormuş, satın alamamış.
Hı hı.
Gitmiş İtalya'dan bir ada almış.
Hı hı.
Onu çektik belgesel olarak.
Evet.
O da Avrupa ülkelerinde ve Rusya'da çok ilgi uyandırdı.
Hı hı.
Çünkü o Rusya'dan kaçtığı için dönememişti Rusya'ya, biliyorsunuz.
Tabii, tabii ki.
Türkiye'ye gelip hasret gideriyordu.
Hı hı.
UFO'da kendisi şeyde biliyorsun ağırlıklı Türklerin yaşadığı, Türk kökenlilerin yaşadığı bir bölge.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra var git zamanı.
Hı hı.
Yine yaşlı bir adamın yaylada oğlunla yeterince ilgilenememesi, Almanya'da işçi olarak çalışmış ve onun da epilepsi hastalığının, sara hastalığından vefat etmesi nedeniyle çektiği vicdan azabını anlatan o Kültür Bakanlığı'ndan ilk defa destek aldık.
Hı hı. Vicdan azabı. Hı. Hı hı.
O da İstanbul Film Festivali'nde finalist oldu, Yunanistan'da ödül aldı.
Evet.
Sonra dedim yeter artık bu Trabzon, Trabzon, Trabzon ya senden çok Trabzonlu oldum ben.
Hı. <laughs> Her şeyi öğrendim, yaşamış gibi oldum.
Dedim ben mübadilim, 3. kuşak. Evet, ben dedim 3.
Evet.
kuşak mübadilim ya, dedemin anlattığı hikayelerle büyüdüm.
Hı hı.
O insanlar bir gecede, bir haftada, 10 günde evlerini, komşularını, mezarlarını
Benim annem de Kavalalı. Hı hı, evet.
karmasın sen de. Bu ne buluyor? Bu Karadenizler de Rumeli göçmenleriyle evleniyor.
Hı. <laughs> Evet, evet, evet.
Çok var örnek. Ondan sonra bunlar gemilere doluşmuşlar, mezarlarını bırakmışlar ve demişler ki al burası senin.
Aynen öyle geliyorlar tabii ki.
Kimisi de malının tapusunun karşılığını alamamış.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bu kocaları, babaları ölen kadınlarla benim dedem de teyze ve anneannesiyle kalmış.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte Karaburun'a, Manastır köyüne yerleştirmişler.
Hı hı.
Onların hikayesini anlatan İki Yaka Yarım Aşk'ı bu sefer ben yönetmenlik yaptım.
Hı.
İlk kısa filmim.
Çok güzel.
Orhan sette bana çok büyük destek oldu.
Hı.
Onu çektik sağ olsun Selda Alkor, duayen oyuncumuz.
Hı.
Ondan sonra evet rahmetli Sezai Aydın başrolde oynamıştı.
Ay evet hatırlıyorum. Doğru. Hı hı.
Ondan sonra tekrar Karadeniz'e döndük. Bu sefer Fatma Kayacı, Orhan, evet senin çok beğendiğin.
Heh, benim belgeselim diyorum, ben onu çok seviyorum. Evet.
O da Orhan yerel basını çok takip eder Füsun'cum.
Hı hı.
Çünkü aslında o yerel basın hep ikinci sınıf görülmüştür, ikinci plana atılmıştır ama orada çok yerel hikayeler var.
Hı hı. Çok hikaye var.
Çok var.
Evet. Yani değerlendirebilene evet.
Çok önemsemeli, aslında Avrupa'da, Amerika'da önemseniyor ama bizim ülkemizde yeterince önemsenmiyor.
Hı hı. Hı hı. Yok. <chuckles>
Ve bir yerel basından okuduğu hikaye, işte bir kadın var yaşlı, yeğeni sara hastalığından vefat ediyor.
Hı hı.
Fakat onun ilgisi yok bu ölümle. Yanına tatile geldiğinde yaylaya, bütün köy bunu suçluyor, yeterince ilgilenmedin diye. Bu kadın da köyüne kızıyor.
Hı hı.
Yani okuma yazma da yok.
Hı hı.
Protesto ediyor herkesi.
Ve gidiyor.
Ben diyor sizinle işim olmaz. Yaylaya çıkıyor.
Hı hı.
55 yıl yaylada tek başına 55 yıl ve vahşi yayla, o şimdi bildiğimiz turistik modern yaylalar değil, Tonya'da bir ev var.
Tabii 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 hayatı çok zor. Hı hı.
İşte ayılar, domuzlar, vahşi hayvanlar, ne ararsan var ve dümdüz bir yayla orayı orman haline getiriyor.
Hı hı.
Her gün bir fidan dikiyor ve o fidanın her birine yeğenin ismini veriyor.
Evet, oradan çok etkilendim ben. Hı hı.
Ali, Ali, Ali diye.
Ah canım.
Acıklı hikaye.
Hı hı.
Kendini cezalandırıyor ki suçu yok kadının.
Hı hı.
İneklerine bakmaya gitmiş, çocuğa evde kriz geliyor. O sırada fasulye kaynıyor kazanda. O titreme krizinde bir tekme atıyor. Kaynar sular çocuğun üstüne boşalıyor ve işte ölüyor ve o anda kadın içeri giriyor.
Dökülüyor, ölüyor. Hı hı.
Çok acıklı bir hikaye. Hala da orada yaşıyor. Çok aksi bir kadın tabii.
Hı hı.
Ama Orhan'ın şöyle bir özelliği var. Sizlerde vardır.
Hı hı. İkna etmeyi, evet.
İkna etme, yaşlılarla konuşabilme, çocuk, evet, içten samimiyetle ilgili çocuklarla konuşabilme, onların dilinden anlama.
O içtenlikle ilgili çünkü. Hı hı. Evet.
Benim eşim inekle bile konuşur.
İşte yani hayvanlarla da konuşulur, ben de inanıyorum ona.
Konuşuyor inekle, evet. Ve dolayısıyla ikna etti kadını.
Hı hı.
Ve o belgesel çok hala ses getiriyor.
Hı hı. Evet işte.
Yani en son ödülümüzü geçen sene Karadağ'da Montenegro Film Festivali'nde aldık.
Hı hı. Aldınız.
Tekrar TRT belgesel yarışmasında epey bir aradan sonra Kültür Bakanlığı ödülü aldık.
Hı hı. Hı hı.
O kadar çok talep gelmiş ki sizin Trabzonlardan. Şimdi TRT'de oynuyor belgesel.
Evet, evet.
Telefonlar kilitlenmiş, arıyor, bir daha göster, bir daha göster.
Evet, evet.
10 kere mi 15 kere mi ne gösterildi?
Evet, gösteriliyor.
Bu bizi tabii mutlu ediyor.
Tabii ki.
Sonra paramparça Lozan Mübadelesi'nin 100.
Hı.
yıl dönümü nedeniyle Rumeli İş Adamları Derneği'nin ana destekçiliğinde sağ olsun Ayla Erdim de çok destek verdi, şu anki kadın başkanı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Pegasus, yani bunlar çok destek verdiler.
Hı hı.
Bizim için çok önemli bu insanların destekleri. Yapamayız belgesel yani.
Tabii ki. Tabii nasıl yapabilirsin ki o kadar arka arkaya, evet.
İmkansız yani. Belediyelerin, valiliklerin destekleri önemli.
Hı hı.
Üçüncü kuşak bir Girit mübadili, Zehra Deniz Aslanı'nın ağzından dedesinin ve mübadelenin bütün hikayesini dinledik.
Hı hı. Hı hı.
Şu andaki Bodrum Deniz Müzesi'nin kurucularından kendisi.
Çok güzel.
Kocası çok rahmetli, çok Türkiye'nin en önemli tekne ustalarından. Hatta bir tekneyi Cumhurbaşkanımıza hediye etmiş. Koç Müzesi'nde 10 tane var maketleri.
Hı.
Londra Deniz Müzesi'ne gitmiş.
Kimdi? Ben sanki biliyorum bunu.
Kemal Deniz Aslanı kocasının ismi. Belki zamanında gazetecilik döneminde.
Bu Bodrum Hakimi filminin arka planındaki hikayede olan aile galiba. Yani Bodrum Hakimi ile tanışıyorlar.
Olabilir, olabilir. Tekne, yani ilk zenginlerin teknelerini o yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Zaten oradan Girit'ten gelen bu mübadiller Tekne ustalığı, süngercilik, balıkçılık, hep o meslekleri Bodrum'a onlar getirmiş.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Acıklı bir aile hikayesi.
Evet.
Şanssızlığı da dedesinden başlıyor.
Hı hı.
Anneanne 28 yaşında ölmüş.
Hı hı.
Annesini babası terk edip gitmiş. Kendisini kocası terk edip gitmiş. Sonra çocuklar istedi diye mecburen bir araya gelmiş. Acıklı bir hikaye, onu anlattık.
Hı hı.
O da 15 festivale seçildi. 2 tane Güney Amerika'dan ödül aldık.
Evet.
Şimdi yakında bir dijital kanalda oynayacak. Ve şimdi de bir belgesele hazırlanıyoruz.
Evet, onu soracaktım şimdi önümüzde projeler.
Yine Orhan'ın yönetmenliğinde 1960'lı yıllarda Ferit Melen'in bakan olduğu dönemlerde bir heyelan oluyor Trabzon'da Uzungöl'de.
Hı hı. Hı hı.
İnsan çok büyük bir heyelan ama yüzlerce aile evsiz kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir Dünya Gıda Örgütü'nden ve bazı uluslararası kuruluşlardan destek geliyor ve o aileleri Van'a yerleştiriyorlar.
Oo.
Evet, onun hikayesini çekecek.
Hı. Onlar Van'da mı hala Trabzonlular?
Hala olanlar var, orada mezarları olanlar var.
Hı hı.
Daha fazla bir şey anlatmayayım.
Tamam, anlatma ama merakla bekleyeceğiz.
İlginç bir hikaye. Sonra onların dönüşü var.
Trabzon'a. Çok iyi.
Evet, yani çocuklarının dönüşü var.
Ha. Hı hı.
Bu sonbaharda çekmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Sanırım İran-Yunan ortak yapım olacak.
Hı.
Görüşmelerimiz var.
İran'la ne alaka?
Teknik ekip alacağız.
Ha, teknik ekip anladım. Hı.
Yapımcı olarak yine teknik ekip Yunanlı bir ortağımız olabilecek.
Hı.
Zaten Paramparça'da da bir Yunanlı ortağımız vardı.
Vardı. Hı hı.
İyi bir proje olacağına inanıyorum.
Siz bayağı uluslararası açılacaksınız, açıldınız ama ha, yani.
Açılmaya başladık. Evet, çünkü <clears throat> yurt dışındaki film festivallerinde, yurt dışı televizyon kanallarında bu yabancı ortaklık gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hı hı. Tabii tabii.
Birbirini teknik anlamda, finans daha henüz denk gelmedik.
Hı hı.
Finans hala kitlesel fonlama, kuruş kuruş para toplamaca, sponsor aramaca.
Evet. Evet. Evet.
Yani zor tabii. Bazen kalbimiz kırılıyor, kırıldığımız zamanlar oluyor.
Hem de nasıl doğru. Hı hı.
Tersleniyorsun.
Hı.
Halbuki o kadar güzel bir şeye bu insanlar destek veriyorlar ki bunlar etnografik belge Füsuncu.
Tabii tabii. Hiçbir zaman değil mi?
Bizler ölüp gideceğiz.
Aynen onlar kalacak.
Kalacak.
Hikayeleri kalacak ve gerçek hikayeler.
Evet, bak senin yazdıkların, çizdiklerin, kitapların, yaptığın programlar, bizim çektiğimiz belgeseller çocuklara, çocukların torunlarına, gelecek nesillere.
Belge. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bunlar kalacak geriye. Hı hı. Evet, geleceğe kalacak asıl.
Çünkü gelenekler, kültürler yok oluyor.
Hı hı. Aynen. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi konuşurken seninle vaktim yani var daha vaktimiz. Çok güzel belgeseller çekiyorsunuz. Belki aklınızda da vardır, olacaktır. Şimdi Yunanistan'a gidince özellikle Atina'da, Selanik'te böyle gece hayatı, meyhanelerde çok fazla Trabzon tarafından Geçmiş gitmiş olan insan var ve o hikayeler aslında birleştirilebilir.
Evet.
Onlar ağlıyorlar bayağı bizi görünce.
Evet, ağlıyorlar.
Yani bizim
Bak sana bir anımı anlatayım. Nasıl karar verdim iki yaka yarım aşka?
hı hı hı
Şimdi benim dedem mübadil, anneannem muhacir. Onlar kendileri Balkan Harbi'nden önce gelmişler ve İzmir Bornova'ya yerleşmişler.
hı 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 hı.
Lozan Mübadilleri Derneği var. Onun da inşallah bir gün genel sekreterini Esat Bey var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ağırlamanı tavsiye ederim.
Tabii.
Türkiye'de ilk Mübadele Derneği ve Vakfı'nı kuran kişiler ve müze de açtılar.
Hı hı.
Çatalca'da Mübadele Müzesi var biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gezi düzenliyorlar.
Evet.
Selanik, yani Selanik, Kavala, bütün bu köylerine kadar götürüyorlar.
Hı hı.
Otobüse biniyorsun, 40 kişi, 50 kişi. Elimizde bizim de vardı belgemiz.
Evet.
Annemle gittik.
Hı hı.
Anneannem vefat ettikten sonra.
Hı hı.
Ve Kareferya Ağustos'tu. Bizim dedem ve anneannemin geldiği yerler, işte Selanik'in merkezinde yerler.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada gidip atalarımızın geldiği yerleri aradık. Tabii toprakta aldık getirdik.
Hı hı. Hı hı. Ay ne güzel.
Ve orada o insanların anlattığı hikayeler o otobüste, ağlamalar, o Rumeli türküleri.
Hı hı. Hı hı.
Kolay bir şey değil yani.
Değil tabii memleketini.
Buradan 1 milyon insan gitmiş, oradan 500 bin Türk gelmiş.
Hı hı.
Ve ben o zaman karar verdim bu kısa filmi çekmeye.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten orada köylere gittiğimiz zaman buradan gidenlerin torunlarıyla böyle birbirimize sarılıyorduk.
Evet. Çünkü aynı toprak, hava, işte genetik de aslında ne kadar böyle karşı gibi olsa da aslında ben çok ortak nokta olduğunu düşünüyorum, görüyorum.
Evet. Evet. Çok var. Yarım kalmış hayatlar, yarım kalmış mutluluklar.
Hı hı.
Belki sende de vardır. Çünkü bir tarafın senin de mübadil olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizler de o DNA'lardan da geçebilir tabii.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun karmalar vesaire.
Tabii tabii.
Yani çok mutlu olamıyoruz.
Hem mutlu olamıyoruz hem de ben annemde daha çok gördüğüm bir şeyi söyleyeyim. Burada hani o sizin görüştüğünüz belgeseller için görüştüğünüz insanlarda da olabilir. Benim annemde pek böyle aidiyet olamadı buraya.
Heh.
Yani ve zaten hikaye şöyle oluyor. Çanakkale Çan galiba, Çan tabii ki.
Evet.
Orada bir zeytinlik veriyorlar. Bunlar tütüncü bir aile.
Hı hı.
Yapamıyorlar, İstanbul'a geliyorlar sonra. Burada Portakal Yokuşu'nda bir ev veriliyor bu sefer nasıl oluyorsa.
Hmm.
Buradan da dedem Samsun'a gidiyor. Yani hiç tutunamıyorlar burada.
Hmm.
Mesela hikaye çok kötü.
O daha da acıklı. Evet.
İşte anneannemle dedem ve dayım orada doğmuş yani hani diğerleri burada doğuyorlar ama hiç o aidiyet olamadı ve zaten ailenin yarısından fazlası hala yurt dışında.
Evet.
Yani bir de böyle bir şeyimiz de var bizim.
Hmm. Çünkü şimdi dedim ya, mezarlarını terk etmişler.
Hı hı. Hı. Evet.
O kolay bir şey değil yani.
Annelerini, babalarını, kimi çocuğunu.
Evet. Çünkü Osmanlı'daymış oraları. Şimdi
Evet. Hı hı.
Yunanistan'a gittik bir kurgu çalışması için, yeni döndük.
Hı hı.
Yani öyle kelimeler söylüyorlar ki Türkçe, Yunanca'ya girmiş.
Tabii. Hı.
İnanılmaz sayıda Türkçe kelime var Yunanca'nın içinde.
Tabii iç içesin. Aynen, aynen öyle. İşte ben o yüzden diyorum ki hani tersine. Tabii ki hep biz geleni yapıyoruz da gideni de belki ne bileyim Orhan Bey ve siz yaparsınız.
Evet. Evet, evet.
Yani.
İnşallah tabii hikayeler geliyor.
Hı hı
Daha yakın zamanda dinledim. Viyana'da bir İstanbul Rumuyla tanıştık.
hı hı
O mübadele değil, bir de biliyorsun ayrıca Rumların da daha sonraki yıllarda bu olaylar oldu İstanbul'da biliyorsun.
hı hı. Hı hı.
Kendiliğinden de göç edenler oldu.
Tabii tabii.
Viyana'da, İstanbul'dan Viyana'ya göç etmiş kuyumcu bir aile, Hristo diye hikayesini anlattı.
Hı hı. Hı hı.
Onun ailesi de mübadeleyle, evet, bir göç olmuş.
Buraya. Hı.
2 aylıkken annesi kaybolmuş.
Of. Hı hı.
İlginç bir hikaye.
Evet.
Mübadelede 2 aylıkken, yani buradan ailesi Yunanistan'a giderken yıllar sonra kardeşlerini buluyor kadın.
Hı hı. Oraya giderken evet. Of.
Enteresan bir hikaye.
Evet gerçekten.
Mesela onu çekmeyi yani kafamda planladım.
Hı hı.
Kendisi zaman zaman geliyormuş. Beyoğlu'nda oturduğu sokağı ziyaret ediyormuş.
Hı hı.
Özlüyormuş çok İstanbul'u. Enteresan da bir kişilik. 85 yaşlarında. İşte bunları sözlü tarih çalışması yapmak, kayıt altına almak lazım.
Tabii. Tabii canım. Şeyleri hep çekiyorlar. Bu Viasat History diye bir kanal var. Sürekli olarak Naziler dönemi şeyler ve 95 neredeyse 100 yaşındaki o insanların anılarını falan.
Evet. Evet.
Yani başka türlü nasıl kalacak ki?
Evet.
Ve geleceğe kalmak zorunda.
Evet, sizin Trabzon Karadeniz kültürü de öyle.
Yani geçmişi tam öğrenmek.
Çok şey kayboluyor.
Hı hı.
Mesela biz vargit zamanında hızar çekmek, ondan sonra ifakatta işte mısırdan un yapılması, yayıkla tereyağı yapı, yani birçok geleneksel metotları göstermeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu gösteren başka tabii Karadeniz yönetmenler de oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar kayıt altına alınmalı yani.
Kesinlikle ama işte Orhan Bey gibi insanlar lazım.
Evet, evet.
Değil mi? Yani bütünüyle kendini aynen oraya angaja etmek.
Biraz Don Kişot gibi, evet.
Ev de yaptınız orada. Yani artık hı
Evet, şimdi gidiyoruz da artık. 3 yıldır 4. yılımız olacak.
hı hı
Çok büyük zorluklarla yaptık. Eşimin annesinin evi vardı, yıkılmak üzereydi.
hı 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 hı.
Tabii Almanya'da çalışanların hepsinin çocukları yaptılar. Onlar euro bazında.
Tabii çalıştıkları için evet.
<laughs> Biz artık biraz kredi aldık, işte biraz biriktirdik derken 3 yılda zor bitirdik evi.
Hı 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 hı
Eşimin kardeşleri de bitmesine yardımcı oldular.
hı hı
Ve şimdi işte 1-1,5 ay kalıyoruz.
hı hı.
Tabii orada kaldığımız dönemlerde daha da enteresan hikayeler çıkıyor.
Ben mesela benim de tabii aklıma çok fikirler geliyor. Diyorum topla diyorum köyünün yaşlılarını. Bir yemek masası hazırlayın.
Evet.
Anlatsınlar eskiden çek diyorum.
Hakikaten öyle, evet.
Yani bunları hep kayıt altına almak lazım.
Hı hı. Hı.
Çok keyifli bir iş, meslek.
İş, evet.
Hepimiz gelip geçiyoruz, yok olup gidiyoruz.
Hı hı. Aynen.
Yani esamemiz bile okunmuyor ki biz hani ünlü insanlar da değiliz.
Hı hı.
Çok ünlü işte ne şairler ne yazarlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte geçenlerde biliyorsun Ayla Algan rahmetli oldu.
Evet.
Çok kıymetli, çok değerli.
Ne kadar değerli bir insandı.
Yani her konuda yeteneği olan bir insan.
Hı hı. Hı hı hı.
O yüzden bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte gücümüz yettiğince devam edeceğiz inşallah.
Aynen. Aynen. Ben son olarak şeyi soracağım. Yani gerçekten çok önemli iş kadınlarının arası hala öylesin ama hani bütün böyle ömrün bizim tanıdığımız dönemde işte iş için geçiyordu. Şimdi burada da iş yapıyorsun ama aradaki fark çok büyük fark vardır gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Şimdi şöyle Füsun'cum, çok açık konuşmam gerekirse ben bir mühendis çocuğuyum.
Tabii.
Yani orta gelir grubundan.
Hı hı. Hı hı.
Babam şantiyelerde ömür tüketti.
Hı hı.
Türkiye'nin, o da 91 yaşında, İstanbul Teknik Üniversiteli, Allah ömür versin.
Hı hı.
Yani ömrü kolay geçmedi.
Hı hı hı.
Yani hep gurbetteydi.
Hı hı.
Bu Anadolu'nun yolları, havalimanları çalıştı.
Ya tabii.
Şimdi annem ev hanımı. Dolayısıyla ben hep çalışmak zorundaydım zaten. Yani başka üniversite okuyacaktım, iki ayaklarımın üzerinde duracaktım, para kazanacaktım.
Aha, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Aileden gelen bir şey yok.
Tabii, tabii.
İyi okullarda okudum. Onlar
Hı hı.
şey yaptılar, iyi eğitim yatırımı bize yaptılar. İyi okuduk.
Evet.
Ve ondan sonra da öğrencilikte daha üniversitede başladım çalışmaya.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çalışma hep devam etti. Sorunu kaçırdım orada. İşte
İşte yani fark olarak hani orada da çalışıyorsun, şimdi de çalışıyorsun ama farklı.
Orada patronum var hep.
Evet, hep evet.
Hep bir patron. Hep hesap vermek zorunda olduğum bir merci.
Hı hı. Hı hı.
Stres var.
Tabii o stres çok büyük. Hı hı.
Yetiştirme burada da var ama burada kendi başınasın.
Hı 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 hı.
Yani kendin projeni üretiyorsun, kendin paranı buluyorsun.
Hı hı.
Para bulduğun insanlara olan sözünü kendin yerine getiriyorsun.
Evet.
Sorumluluğun kendine ait.
Tamamen kendine ait.
Orada sorumluluğun bir merciği.
Hı hı.
Uluslararası şirketlerde açıkçası çok baskı altında çalışmadım. Oradaki sana yıllık bir hedef verirler. Sen raporlama yaparsın.
Hı hı.
Öyle çalışan tıkır tıkır bir sistem var. İşte senede bir iki kere de denetlenirsin.
Hı hı. Tabii.
Türk şirketleri, yani hatta benim çok yakın arkadaşım var, kafa avcısı Şerif Kaynar.
Hı hı. Aa, evet bilirim tabii ismini.
Bilirsin, ünlüdür.
Hı hı.
O der ki hala Türk şirketlerinin %90'ı kurumsallaşmadı.
Çok fena ya.
Yani bu çok kötü.
Hı.
Hala kurumsallaşan en büyük holdinglerin bile
Hı hı.
Yani hala patron bazında yürüdüğünü görüyoruz.
Ama biz hep patron bazında çünkü aileler falan yani öyle gidiyor ya.
Evet. Evet.
Hı.
Yani Almanya'da da var 100-200 yıllık aile şirketleri.
Oradan. Hı.
İsmi aile şirketi ama kurumsallaşmış.
Ama aile evet yani onu söyleyeceğim. Evet yani o şekilde olmaz çünkü.
Evet, yani daha çok gitmemiz gereken yol var.
Hı hı.
O bakımdan serbestçe akademisyenliğin şöyle güzel bir tarafı var.
Hı.
Gençlerle birlikte olduğun için yeni şeyler öğreniyorsun. Sana win-win yani. Sen anlatıyorsun, onlar anlatıyor.
Hı. Onlar anlatıyor evet.
30 senelik özel sektör deneyimini aktarıyorsun.
Hı hı.
İşte orada da yazma çizme var, makale, bildiri, kitap üretiyorsun.
Hı hı.
Orada da bir kalıcılık, pazarlama orada alanım.
Tabii. Hı hı.
İyi bir üniversitede çalışıyorum. İstanbul Ticaret Odası'nın
Hı hı. Üniversite.
üniversitesi, yarı resmi bir kuruluş.
Hı hı.
Ondan da mutluluyum. Orada da özgürüm.
Hı hı.
Yani kendi programımızı yapabiliyoruz. Baskı altında asla bir üniversite değil.
Hı hı.
Öğretim üyesine alan tanıyan bir üniversite.
Hı hı.
Şanslıyım o bakımdan. Dolayısıyla bu şekilde yani olgunluk dönemimizi daha kendimizi, evet, daha verimli, daha çok üretebiliyorsun.
Böyle geçir yani daha verimli ama. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü baskı yok.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağına sağlık geldiğin için.
Hayırlı uğurlu olsun sizlerin de programınız.
Aklına sağlık aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.